Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir demek istiyorum canlarım. Bugün bir takipçim benden rica etmişti. Ayrı, küs, dargın olanlar için bir video çekeceğim arkadaşlar. Önce enerjilere bakacağım. Eğer enerjileriniz uyumlanıyorsa dinlemeye devam edebilirsiniz. Eğer uyumlanmıyorsanız da shooting'en yapabilirsiniz evrene. Evet, hazırsak şöyle bir enerjilerle başlamak istiyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerle neden bir ayrılık olmuş? Neden ayrılınmış? Ona bir bakacağım. Neden ayrılık oldu bu ilişkide? Umarım kartlar gözükür. Şimdi bazı hakikatler gizlenmiş arkadaşlar. Öyle gözüktü. Bazı hakikatler gizlenmiş, bir takım konularda yalan söylenmiş. Neden bitti bu ilişki? Bu kişi ruhu olgun biri olmayabilir arkadaşlar. Toy enerjilerdeydi belki. Size uyum sağlayamadı. Sonrasında böyle bir bencillik enerjisine girdi. Bu yüzden bitmiş olabilir. Başka? Böyle bir takım olayları çözmek için aktif davranmamış olabilir. Her şeyi sizden beklemiş olabilir. Bu ilişki bu yüzden bitmiş olabilir. Başka? Yani belki siz ona, belki siz çok mükemmeldiniz, çok yeterliydiniz ama o bu yeterliliği fark etmedi ve başka deneyimlere yol açmak istedi. Üçüncü kişiler yüzünden bitmiş olabilir. Ve mutluluk diyor. İstediği kadar mutlu olamamıştır. O yüzden bitmiş olabilir dedi. 7 tane çekeceğim arkadaşlar. Belki aranızda gerçekten bir aşk vardı. Bundan korktuğu için gitmiş olabilir arkadaşlar. Ve bir takım bağımlılıkları olduğu için, bazı saplantıları olduğu için size adapte olamamıştır. O yüzden gitmiş olabilir dedi kartlar arkadaşlar. Yani bunları verdi arkadaşlar. Eğer ilişkiniz bu yüzden bittiyse, bu gibi şeylerden dolayı bittiyse bu açılım size göre olabilir. Peki. Şimdi şöyle devam edelim. Bu ilişki neden bitti diyorum. Bir de tarot kartlarına soracağım güzel dostlarım, tamam mı? Bu ilişki neden bitmiş olabilir? Hadi bakalım.
Yeteri kadar birbirinizden haber alamıyordunuz. İletişimde sıkıntı vardı. O yüzden bitmiş olabilir. Ailevi meselelerden ötürü bitmiş olabilir. Aileler anlaşamamıştır arkadaşlar. Bu kişi eril enerjisini konuşturamamıştır. Geçmişten getirdiği korkuları, tasaları vardır. Biraz içe dönük bir yapısı vardır. O yüzden bitmiş olabilir. Ve mücadele ettiği sizin dışınızda bazı şeyler olduğu için sorumluluk almak ona ağır gelmiş olabilir diyor kartlar arkadaşlar. Ve hayatında gerçekten bir takım şeyleri değiştirip dönüştüremeyen, hep geçmişteki sıkıntılarıyla yaşayan, çok öfkeli, ani patlamaları olduğu için bitmiş olabilir ve maddiyat konularından dolayı bitmiş olabilir dedi kartlar arkadaşlar. Eğer böyle bir bitiş yaşadıysanız, tamam mı? Bu açılım size uyumlu olacaktır arkadaşlar. Bu enerjilerde aktif olacaksınızdır. İzlemeye devam edebilirsiniz. Ama yok bu yüzden bitmedi diyorsanız arkadaşlar, izlemenize gerek yok açıkçası. Zaten uyumlanmayabilirsiniz. Peki. Bakalım o zaman. Bu yüzden saydığım bu sebeplerden dolayı biten ilişkide aklınızdaki kişiler nasılmış? Ben diyor karmamı yaşıyorum. Sana yaşattıklarımdan ders alamadığım için şu an acı çekiyorum. Üzüntü içerisindeyim dediği bir süreç. Yani bu kişi arkadaşlar kendi hatalarının farkına varıyor ve karmasını temizliyor. Ve diyor ki düşünüyorum. Çok düşünüyorum. Sana yaptığım şeyleri düşünüyorum dedi. Oo arkadaşlar. Sanki sizinle yaşadığı sıkıntılara bir çözüm bulmayı düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Size yaşattığı şeyin onun karması olduğunu farkında olarak geldi. Ve sizi inanılmaz stalkluyor. Yani birbirinizi engellemiş olsanız bile fake hesaplardan sizi takip ettiğini görüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve güneş. Ah, ben bu problemlerin hepsini çözeceğim dedi ya. Güzel geldi. Bakar mısınız? Güneşle geldi. Peki. Peki, peki, peki. Diğer kartlara da soralım. Sen hangi duygu durumundasın şu an ve ne yapmaya çalışıyorsun diyelim. <clears throat> Araya mesafenin ya da zamanın girmesi bağlılığı test etmek için değerli. Bu kişinin sizin için ne kadar önemli olduğunu değerlendirmeniz için size zaman sağlar. Şimdi arkadaşlar araya bir mesafe, bir zaman, uzak ilişki probleminden dolayı ayrıldıysanız diyor ki bu mesafe ve zaman senin ne kadar değerli olduğunu bana anlattı diyor. Çok güzel geldi. Farkındalık bakın. Diyor ki yani bu farkındalıkla ben bu ilişkiyi güçlendirmeyeceğim de ne yapacağım diyor. Çok güzel geliyor ya ve sinyal. Dua ediyorum. Seni geri kazanmak için bütün sinyalleri evrenden alıyorum dedi. Çok güzel. Hadi bakalım. Uyumsuz.
Ben uyumsuz olduğumuzu düşünüyordum. Hani birbirimize iyi gelmediğimizi düşünüyordum ama diyor artık diyor öyle düşünmüyorum. Aslında bu kişi arkadaşlar önce kendini bile sevmiyormuş ki sizi sevsin. Şimdi diyor bir başkasını gerçekten sevmek için kendimi sevmeye hazırım. Kendimi artık seviyorum ve karşımdakini de sevebileceğime inanıyorum dedi. Güzel geldi arkadaşlar bakın. Hadi bakalım bir de şundan alalım. Aklınızdaki kişiler bu ayrılık süreciyle ilgili, bu küslükle ilgili ne düşünüyor? <clears throat> Ay çok pişmanım. Sana yaşattığım şeylerden dolayı üzüntü içerisindeyim, mahcubiyetten gebereceğim dedi arkadaşlar. Hala sizi çok arzuluyor, tutkuluyor arkadaşlar. Size çok derin, güçlü istekleri var bu kişinin. Gerçekten bakın öyle geldi. Yani hakikaten sizi unutamayan biri. Ben diyor kendi kendime karar veremedim. Benim çevrem, benim arkadaşlarım, benim ailem beni etkilediği için ben hür irade verememiştim. Özgürce düşünüp karar verememiştim ama şimdi hepsinden kurtuldum ve özgürce bir adım atabilecek potansiyele geldim diyor arkadaşlar. Çok üzgünüm diyor. Seni kırdığım için, ayrıldığımız için çok üzgünüm dedi. Ve baskı. Şimdi bu insan arkadaşlar size bir adım atmak istiyor ama kendini de baskıladığı bir dönemde. Kendi kendini manipüle ediyor arkadaşlar. Bu kişi, bilginiz olsun. Peki neden kendini baskılıyorsun diyelim. Biraz zamanın bu sürece daha iyi geleceğini düşündüğüm için dedi arkadaşlar. Peki. <clears throat> Peki. Sen bu ayrılığı yaşattığın için, bu insanları bu sıkıntıya düşürdüğün için pişman mısın diyelim arkadaşlar. Soralım mı? Pişman mıymış? Bizim karşılaşmamız diyor zaten o kadar kaderseldi ki diyor. Çok mutluydum ben onunla. Vay be. Kadersel bir döngümüz vardı. Onun benden haber beklediğini biliyorum diyor. O tam bir dişil enerji diyor. Bakın yine zaman verdi. Arkadaşlar bu kişi zaman kolluyor. Size gelebilmek için zaman kolluyor arkadaşlar. Çünkü sizin onu beklediğinizi biliyor. Görüyor musunuz? Kendini karanlıktan aydınlığa çıkarmak için arkadaşlar, sizinle barışıp hayatını yeniden renklendirmek için bir zaman bekliyor arkadaşlar.
Ve pişman, görüyor musunuz? Adil olmak geldi. Şimdi arkadaşlar eğer bu kişi evlilik içerisindeydiyse veya onu bağlayan aile faktörleri vardıysa bu kişi adil bir seçim yapacak ve aydınlık tarafı seçeceğinden bahsetti arkadaşlar. Bu kişi pişman, gerçekten çok pişman olarak gözüktü. Peki şöyle soralım. Diyelim ki <clears throat> seni bu ayrılığa iten şey neydi? Belki siz ondan ayrıldınız ama o zaman da şöyle olur soru. Seni bu ayrılığa kabul ettiren şey neydi diyelim arkadaşlar. Bu ayrılığı kabul etmenin sebebi ya da bu ayrılığı yaşamanın sebebi neydi? Bir sadakat problemi olabilir arkadaşlar. Sizin güveninizi kırmış arkadaşlar. Bir sadakat problemi yaşamışsınız. Evet, üçüncü bir dişil etkisi olabilir. Gerçekten ve bu kişiyi bayağı sömürmüş, köklü bir ilişkiden alıkoymuş arkadaşlar. Bir üçüncü kişi etkisi olmuş gözüktü arkadaşlar ama sizin sadakatinizi öldürmüş bu insan arkadaşlar. Bir üçüncü etki yüzünden, bir üçüncü durum yüzünden arkadaşlar. Bu yüzden ayrılmış olabilirsiniz. Bir kısım kolektifte böyle. Var olan bir evliliğiniz vardıysa bir üçüncü kişi etkisi yüzünden ya da var olan bir birlikteliğiniz bir üçüncü kişi yüzünden bitmiş gözüktüğü. Şuraya bir kart daha alayım. Bakın. Yani arkadaşlar bu kişi böyle şansını denemiş. Bu üçüncü kişi dediğim. O kişiyle bir bağ kurmak için, sizin aklınızdaki fikrinizdeki kişiyle bir bağ kurmak için şansını denemiş. Ve gerçekten de sanki başarılı olmuş ve sizin o kişiye olan sadakatinizi sarsmış gözüktü burası arkadaşlar. Ama bu kişi çok pişman arkadaşlar. Sizden ikinci bir şans istemeye gelecek gibi gözüküyor bu kartlara göre. Peki. Bize biraz anlat bakalım. Bu ayrılık sürecinde sen neler yapıyorsun? Ne planlıyorsun? Ne kurguluyorsun? Neyin farkına vardın? Neyi anladın? Neyi düşündün? Ne yapman gerektiğini biliyor musun artık? Bakar mısınız? Bir seçim yapmam gerek ve ailemi seçiyorum. Bağlı olduğum yeri seçiyorum dedi arkadaşlar. Bir barışma geliyor size arkadaşlar. Ben diyor çok yalnızım. Bu sırtımdaki yükler beni öldürüyor ve çok öfkelendiriyor. Çünkü ben çok büyük bir yanlış yaptım. Şimdi seçimimi bana huzur veren taraftan yana kullanacağım dediği bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle size gelecek ve af dileyecek. Bir barışma gözüküyor arkadaşlar bu insanla sizin aranızda. Peki.
Güzel geldi dostlar. Yani bu kişilerin yaptığı yanlışları tabii ki affettirmez ama bir pişmanlık, bir yalnızlık, bir öfke de söz konusu aklınızdaki kişiler için. Yani arkadaşlarım, peki şöyle diyelim. Bir de şunu sormak istiyorum ben. Sen eğer geri gelip barışırsan aynı hataları tekrar yapacak mısın? Tekrar bu yaptığın, bu yaşattığın şeyleri yaşatacak mısın? Tövbe diyor, tövbe. Ben o kadar değişip dönüştüm ki diyor. Yok arkadaşlar, bu kişi bir daha. Şimdi <clears throat> diyor ki ben sana sadakat konusunda, sağlamlık, güvenilirlik konusunda yanlış yaptığımı biliyorum. Hayatın akışında yaşamaya kendimi adamıştım ama bunun sahtekarlık olduğunun farkına vardım diyor. Bakın yine geldi lanet kılıç yedilisi. Yani diyor ki ben sana olan güvenimi sarstığımı biliyorum. Ve bunu nasıl telafi edebileceğimi inan şu an bilmiyorum. Aynı hataları yapar mısın diyorum. Bakın ona cevap vermiyor. Diyor ki bunu nasıl telafi edeceğimi bilmiyorum. Aynı hataları yapar mısın diye sordum. Aynı hataları yapar mısın? Yapmam dedi. Kuralına göre davranırım. Çünkü yaşadığım acı, sana duyduğum özlem bir daha bu hataları bana yaptırmaz dedi arkadaşlar. Ama sizi incittiğinin, sizi kırdığının, size zarar verdiğinin farkında bu kişi arkadaşlar. <clears throat> Peki, yakın olası gelecekte bu küs ayrı dargın kişileri neler bekler? Neler olabilir? Aranızda nasıl bir olası gelecek şekillenir arkadaşlar? Tabii ki bu kişilerin iradesine bağlı olarak değişebilir ama şu anın enerjilerinde bu ilişkinin olası geleceğiyle alakalı sizleri neler bekler? Neler bekler sizleri? Bütün kartlardan alacağım yine. Bu sefer ikişer tane alacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten <clears throat> önemli bir mevzu. İşin içine üçüncü kişiler de girdi. Sizleri neler bekleyecek? Hadi bakalım. Bunların hepsini ama hepsini yorumlayalım. Bakalım sizi olası gelecekte neler bekleyecek?
Ay. <laughs> Kartlarım döndü. Şimdi bütün kartları ben açayım arkadaşlar, size öyle cevap vereyim. Bir kere bu kişi arkadaşlar bir inanç sıçraması yaşayacak. Net. Oo, çok güzel geldi arkadaşlarım kartlar. İnanın. Sürpriz geldi, dersler. Şimdi diyor ki arkadaşlar. Önce şöyle gidelim tarot kartlarından. Sana bir kere kesinlikle bir adım atacağım. Seni çok merak ediyorum. Sen benim için seçilmiş kadınsın diyor ya. Sen benim ruhumu doyuran, sen benim için seçilmiş insansın diyor ya da kadınsın ya da adamsın. Sana mutlaka bir çözümle, bir çözüm yoluyla ben geleceğim dedi. Neden biliyor musun? Çünkü sana haksızlık yaptım, adaletsizlik yaptım diyor. Bakın İlahi Adalet Mahkemesi çalışıyor arkadaşlar. Farkına varıyor. Diyor ki ben sana haksızlık yaptım, adil olmadığımın farkındayım. Ve bu da benim en büyük dersim oldu. Bunu yaşamamız gerekiyormuş ki ben bu dersi alayım, bir daha aynı hataları yapmayayım dedi arkadaşlar. Sonra diyor ki birazcık diyor güçlenmem lazım. Birazcık güçlenmem lazım, zamana ihtiyacım var dedi. Çünkü ben yaptığım hatalar arasında sıkıştım, kaldım, çıkamıyorum. Bu benim cezam oldu, zindanım oldu, ne yapacağımı bilmiyorum dedi arkadaşlar, tamam mı? Çünkü diyor ben var olan mutluluğumu, güvenli alanımı, huzurumu güvensizlikle sarstım. Güvensizlikle sarstım. Şimdi diyor bir dengeye gelme çabasındayım. Bir denge kuracağım aramızda. Çünkü ben bir inanç sıçraması yaşıyorum. Aramızda evet farklılıklar olabilir ama bunların hiçbiri artık benim umurumda değil. Sana yaşattığım şeyleri onarmak istiyorum, tamir etmek istiyorum. Ve bunun için bu ilişkiyi yeniden başlatacağım, küllerinden doğduracağım dedi arkadaşlar. Ve aranızda bir yol mesafesi varsa da yola çıkmış bu kişi size geliyor arkadaşlar. Bir sürprizle geliyor hem de. Sizi çok şaşırtacak bu insan arkadaşlar. Açılım böyle geldi güzel dostlar. Eğer beğendiyseniz alın, kabul edin diyorum. Hepinize şifa olsun. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kolektifi genişletmek istiyorum, büyütmek istiyorum ve sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.